Herkese merhaba bu çağın insanları. Kendisini bu çağa ait hissetmeyenler bu podcast'i derhal terk etsin. Çünkü bu podcast tam olarak bu çağa ait. Yani teknoloji olarak da biraz kafa olarak da. Çünkü eski çağa ait olan bir durum olsaydı kim kimin kaydettiği bir ses kaydını oturup dinlesin, bununla uğraşsın. Neyse, buraya girmiyorum. E, olayımız çağ. Yani bu çağa ait olmak ya da eski çağa ait olmanın romantizmi ya da e, bu çağa ait olmanın çok viral olmasından <laughs> sebep eski çağa ait olduğunu düşünen insanların bu kez bu popülizme kapılıp yeni çağa ait olduğu, bu çağın adamı olduğu iddiası gibi e, ufak bir başlık, e, birkaç başlık üzerinden bazı konularda yakınmak istiyorum. Çok yakın bir vakitte Twitter üzerinden viral olan bir e, video vardı. Bir söyleşi, bir sohbet esnasında Saadettin Ökten'in e, bir konuşmasının bir kesitiydi. Bir hanımefendi Saadettin Ökten'e kendinizi bu çağa ait hissediyor musunuz diye sorduğunda Saadettin Ökten ben kendimi tam olarak bu çağın ortasında hissediyorum. Tam bu muydu bilmiyorum ama mealen böyle bir şey söyledi. Tam olarak bu çağın ortasındayım ve bu çağda yarattığı için beni yaradan, ona şükrediyorum tarzı bir söylemi vardı. Beni ilk izlediğimde hayran bırakmıştı. Çünkü ben uzun yıllar kendisini bu çağa ait hissetmeyen insanların söylemlerine maruz kaldım. Hep bir, yani eskiye övgü olabilir ama bu bunun şey olduğunu fark etmemiz gerekiyor. Bu çağın imkanları ve romantizmiyle geçmişe olan bir övgünün pek de altı dolu bir övgü mü, pek de altı dolu bir heves e, mi, bunu biraz gözden geçirmek gerekiyor. Ben gözden <laughs> geçirdim. Hepinizin yerini evde yaptım diyormuşum. Hayır, kendi fikrimce şöyle. Ee, bunun biraz da ben bu çağın insanı değilim söyleminin biraz lütfen hiç kimse üzerine alınmasın. Bunu eğer bir popülizm çerçevesinde <laughs> söylüyorsanız budalalık olduğunu düşünüyorum. Yani birazcık e, hafif de tembellik denebilir. E, çünkü bu sızlanmanın pek bir getirisi yok. Yani karşılığında herhangi bir e, ödeneği olmayan bir söz olduğu için bir sorumluluk da üstlen, üstlenilmek zorunda değil. Bu çağa ait olduğumuzu kabul ettiğimiz noktada kendimizi bu çağın silahıyla silahlanmak konusunda sorumlu görmemiz gerekiyor. Şimdi bu çağa, yani bu çağın silahıyla, yani var olduğun, mevcut olduğun çağın silahıyla silahlanmak gibi bir e, Hadis var mıydı? Tam o, yani hadis değildir muhtemelen. Kelam-ı kibar gibi bir e, söylemdir. Çok emin değilim ama sanmıyorum hadis olduğunu. Fakat şöyle bir durum var. E, Hazreti Ali'nin e, çocuğu e, var olan çağa göre yetiştirmekle alakalı bir söyleminin olduğunu biliyorum. E, bu konuda bir iddiam yok ama böyle bir bilgi var kafamda. Birkaç yerde okuduğum bir e, söylem bu. E, bu yani mevcut durumu kabul etmek aynı zamanda bir sorumluluk üstlenmektir. Fakat e, yok ya ben zaten bu, bu, bu vakitler benlik değil. Bu yıllar yok hiç hiç ben burada değilim, yani buranın adamı değilim demek gerçekten e, bana biraz da o sorumluluklardan kaçmak ve e, o biraz da sızlanışı belki de belki de o miskinliği biraz daha romantize ederek olayın içinden sıyrılmak, e, kolaya kaçmak gibi farklı farklı e, şeyler, tablolar önüme konuyor. Yani şey koyuyor. E, aslında bunun temelinde şunu görüyoruz. İnsanlar biraz daha bu çağa ait olmadığını, eski çağlara ait olduğunu iddia ederken e, bence burada çok büyük bir tutarsızlık var. Daha doğrusu tutarsızlık yok. Kendini e, ispatlayan bir durum var. O da şu. E, biraz böyle popüler kültüre atıf yaparak, daha doğrusu onu taşlayarak, onu biraz tahkir ederek, yani uf, hayır yani şu e, popüler kültürün e, şeyi değilim, insanı değilim ben. Ben daha geçmiş, daha elegan, daha vintage e, söylemlerini aslında sarf ederken karşımıza şu, şu çıkıyor. Yani bu çağa ait olmamak biraz zaten popülizm, biraz değil, epey popülizm. Yani bir taraftan e, popüler bir kültürü eleştirirken aslında popülizmin tam olarak hizmet ettiği noktada olmak e, belki ciddi bir tutarsızlık ya da e, bu döngü içerisinde tutarlı da denebilir bu duruma. Bu konuda tam olarak bir tanımım ya da bir e, tespitim yok. E, bana biraz şey gibi geliyor. E, Black Mirror'ın bir e, bölümünde bir adam sistemi eleştirirken e, yaptığı böyle bir şeyde konuşmanın çok beğenilmesi sonucu onun sisteme dahil edilip e, böyle sistemi eleştirdiği bir programın sistem içerisinde gösterime girmesi ve çok iyi bir sistem eleştirisi <laughs> olarak e, o sisteme hizmet etmesi döngüsüne sokuyor aslında. Bu durumu tam olarak böyle, böyle bir örnekle tanımlayabilirim. Ve yine Saadettin Ökten'in söylediği gibi beni bu çağda yaratan e, Allah'a şükürler olsun diyebiliyorum. Canı gönülden diyebiliyorum. Şu var, e, <laughs> elbette hepimiz e, asr-ı saadet döneminde yaşamak isterdik. Fakat bu isteğimiz, bu arzumuz e, o vakte ait olduğumuzdan sebep değil. Bu kendimiz acizane bir istek, bir talep, bir hayal.
Fakat e, işin gerçekliğine bakarsak, eğer ki Yaradan bizi gerçekten de bu çağda yarattıysa o zaman biz kabul edelim ya da etmeyelim, tam olarak bu çağa aitiz. Fakat e, çok <laughs> yakındığım ve gözüme batan bir diğer unsur var. Şimdi bu video biraz viral olunca galiba popülizmin köklerinde bu var. Viral olan her şeyi alıp kendisine hizmet ettirmesi popülizm canavarının insanı çıldırtan bir şey. Çünkü e, bu ben bu çağa ait değilim romantiklerinin bu videoyu gördükten sonra üzerine böyle ufacık bir <laughs> müşahede süreci geçirdikten sonra şuna evrildiğini gördük. Ee, aniden eski çağlara ait olan insanlar bir anda ben bu çağın insanıyım girişiyle e, bu kez bu çağın insanı olmak edebiyatını, edebiyatını demeyeceğim, romantizmini yapmaya başladılar. Ve bu çok rahatsız edici. Şunun için çok rahatsız edici. Bu sözler çok kıymetli. Saadettin Ökten'in sarf ettiği o e, konuşma gerçekten çok etkileyici ve çok kıymetli. Fakat bundan sonra herkes e, çok hızlı bir şekilde bunun e, böyle olması gerektiğine çok hızlı kanaat getirmiş ve hatta e, tabii ki getirebilir. Bunda hiçbir mahsur yok. Yani bu bana ona şuna özel bir farkındalık, bir e, aydınlanma değil kesinlikle. Fakat yani bir durumu sindir. Olayı kavra, içselleştir, biraz müddet geçsin. Bu olay biraz içinde demlensin. Yapıyorsan yine ondan sonra bunun romantizmini yap şeklinde bir yakınma bu. Çünkü e, yani çok hızlı bir geçiş var. Her şeyin romantizmini yapabilecek bir kitleden bahsediyoruz. Bir adım öncesinde e, doksanlar, seksenler romantizmini yapan, belki daha eski, fark etmez. O vakitlerin romantizmini yapan insanlar şu anda olayların seyrinin değiştiğini idrak ettiği anda hızlı bir şekilde işte iki bin yirmi küsürlerin romantizmini yapmasın. Romantizm genel olarak çok e, mecbur kalmadıkça artık boş bir romantizm, popülizme hizmet eden kuru bir romantizm e, artık çok gözümüzü doyuran, çok da görmek istediğimiz e, şeyler değil, haller, tavırlar değil. Fakat bunlara takılmayacak olursak şayet e, şunu söyleyebilirim ki e, ben her zaman bu çağda olmaktan dolayı şöyle bir gurur içerisindeyim. Bu çağ bu arada çok zor bir çağ. Yani her çağın kendine özgü, kendine mahsus zorlukları var. Yani münferit olarak sadece bu çağ çok zor. Böyle bir söylem içerisinde değilim. Sadece uyaranların çok fazla olduğu, insanın algısını bozacak ve ahlaka muhalif, ahlaklı, ilkeli duruşa mugarip çok e, belki sapkın, belki e, keskin ya da e, çok seküler ya da e, ve bunun bunun gibi pek çok tavır, e, içerik, e, dayatma çok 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 fazla ve yoğun olduğu bir çağdayız. O yüzden tabii ki bu çağın bazı şeyleri muhafaza etmek noktasında bazı ilkeleri korumak ve yaşatmak ve yaşamak e, ve bunun bunu üzerinde bu inançları, bu hassasiyeti, bu ilkeleri üzerinde tabiri caizse bir hırka gibi, bir kıyafet gibi dışarıdan görülebilecek bir e, tavırla büsbütün üst, üzerine giymiş olmak, belki dışlanmak, belki öteki sayılmak, belki e, imkanların kısıtlanması ve yoluna köstek konmak gibi çok e, farklı farklı çeşitlenmiş e, engeller olarak karşımıza çıkabilir. Fakat her çağda vardı, şekil değiştirdi, sayısı arttı gibi gibi gibi. Bunların hepsi bir zorluk kümesi içerisinde ve bunu reddetmek zaten çok da akla mantığa sığan bir e, durum olmaz. Fakat e, Aleyhisselatü Vesselam'ın e, ümmetin bir yağmur gibidir, önü mü sonu mu daha hayırlıdır bilinmez. E, hadisine mazhar olmuş bir ümmetsek eğer, o zaman bu çağı kötüleyip durmanın, bu çağı yer, yerip durmanın çok da bir manası olduğunu düşünmüyorum. Ya da beni görmeden seven e, ümmetim diye hitap ettiği, e, ahir zaman ümmetine övgüler e, ve müjdeler verdiği bir peygamberin ümmeti olarak bulunduğum çağın e, yer yergi tarafı, kötü tarafı, e, bu bu menfi taraflarının sürekli slogan halinde söylenmesindense, çünkü bu sloganik söylemler, bu e, kötüyü defaatle konuşmanın pek de bir yere getirdiğini hiçbir zaman gördüğümüzü düşünmüyorum. E, bunun yerine işin gerçekten bu ümit var tarafını, yani yahu biz e, a, ahir zaman ümmeti olarak Aleyhisselatü Vesselam'dan bir övgü almışız. Daha neyin yergisi peşindeyiz? O zaman bunun ümit var kısmına bakıp bu çağda bir Müslüman olarak durmak e, şerefine nail olmak için çalışıp bununla da gurur duymamız gereken bir noktada olmamız gerektiğini düşünüyorum. Yani evet, bu çağ, o çağ, şu çağ, gelecek çağ, bunların hepsi belki gelecekte daha kolay olacak, belki daha zor olacak, bilemiyoruz. Fakat tabii ki yani kıyamete yaklaştıkça olayın, <laughs> işlerin biraz daha karışacağından haberdarız pek çok e, rivayet ve haber vesilesiyle. Fakat en nihayetinde bulunduğumuz an, meclis, vakit, durum neyse, şayet hiçbir yetkimiz yoksa ve e, yani o hiçbir, hiçbir yetkimiz yoksa değil, şayet durum bir hicret gerektirmiyorsa, e, bu hicret üzerimize farz olmadıysa, o zaman Ee, bu vakitten şikayetlenip durmanın hiçbir manası yok. Bulunduğun yeri güzelleştirmek ya da ilkelerinle tam olarak bulunduğun noktada var olmak senin zaten bir Müslüman olarak, bir insan olarak üzerine e, büsbütün bir vazife. O yüzden lüzumsuz sızlanışlar ve romantizm, boş romantizmin hiçbir yere götürmediğini, e, bir miskinlik alameti ve miskinliğe bir bahane, bir kılıf <laughs> olduğunu yeniden söyleyerek, ki hepimizin zaman zaman bu kılıfa büründüğünü de ekleyerek, çünkü hani sadece parmak göstermiyorum. Bazı vakitler parmak gösterdiğim nokta tam olarak ayna olabiliyor. Ayna karşısında da bunu yapabiliyorum. Ki yapmalıyım da. Çünkü e, hani hepimiz her vakit böyle büsbütün bu çağın insanı olamıyoruz. E, bulunduğumuz anın, mahalin, e, şartların, imkanın ölçüsü im-, dahilinde e, sızlanmadan, e, en azından hani sızlanmamaya çalışarak, <laughs> gerçekçi bir çerçevede söylersek sızlanmamaya çalışarak ve de durumu gerçekçi bir şekilde değerlendirebilecek bir bilinç ve e, idrakte bir mümin, bir insan, bir vatandaş, bir evlat, bir arkadaş, her neyse tam olarak o olmamız gerektiğini ve de <laughs> e, çay ve kahve e, içerken e, daha mümkünse daha az altı boş romantizmler yapmamız gerektiği, hepimiz için söylüyorum tekrar, e, gerektiğini söyleyerek ya da öyle gerektiğinde demeyeyim, böyle düşündüğümü söyleyerek e, herkese çok süratli bir <laughs> şekilde veda ediyorum. Çünkü isyanımı yaptım e, ve hani daha ne söyleyebilirim? <laughs> Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.